Efendim son dönemde özellikle İsrail e, konusunu, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail bu bölgede neler planlıyorlar vesaire, hegemon bir güç olması İsrail'in, bunu hep ifade ediyoruz, hep bahsediyoruz. Ama başka bir şey daha var. Bir de tabii bunu gerçekleştirebilmek için bölgeyi yeniden dizayn etme gibi bir amacı var ya İsrail'in. Ama bunu bir de nasıl yapıyor? Bu bölge derken sadece Salt Orta Doğu değil, Akdeniz'e de kayıyor. Yani Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle İsrail'in böyle bazı ortaklıkları, güvenlik anlamında işte Barak M X'leri falan satması biliyorsunuz. E bu bir yandan Türkiye'yi de, Türkiye'nin de sinir uçlarını öyle ya da böyle kaşıyan da bir şey. Çünkü orada işte Barak M X olayı tek başına bile, yani orada o sistemin varlığı Türkiye'nin ne yaptığını da izlemek için bir, bir yol yöntem mi? Sonrasında ne planlanıyor? Yani Akdeniz'deki Türk varlığından bir rahatsızlık olduğu ortada zaten de ne planlanıyor? Bütün bunlar önemli. Bütün bunlar Türkiye'nin de ince eleyip sık dokunması, her boyutuyla değerlendirmesi değil mi? Çok çok önemli. B K dediğimiz mevzulardan bahsediyoruz. Şimdi bakın bir de ama Güney Kıbrıs Rum yönetiminde çok acayip bir şey var. Ee, çok acayip bir kendini e, çok üstte görme hali var. Mevzu ne? Gelen yeni bilgi bugün Kıbrıs gazetelerinde de vardı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti medyasına da yansımış durumdaydı efendim. Şöyle, Güney Kıbrıs Rum yönetimi liderinin bir önerisi var. Çünkü bunlar NATO'ya katılmak istiyorlar ya. Türkiye NATO'da. Yani Türkiye istiyor mu? Hayır. Türkiye bize bir destek atsın. Biz de onların Avrupa Birliği üyeliği için bir şeyler yaparız diyor yani. Bu kadar üstten üstten bir bayağı bir bayağı bir yani çok dev aynasında görme durumu var farkındaysanız. Nedir bir iletelim. Bu kısım mühim. E, Hristodulidis'in sözleri efendim. NATO'ya girişimize onay verin, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini ilerletelim diyor. Yani Güney Kıbrıs Rum yönetimi buna muktedir de görüyor kendisini, her, her şey bir kenara. Şöyle demiş bakın, Kıbrıs Avrupa Birliği Konseyi dönem başkanlığına hazırlanırken Türkiye ile gerginliği azaltmak ve karşılığında NATO üyelik sürecinde ilerleme sağlamak istiyor. E, yani Güney Kıbrıs Rum yönetimi için söylüyor. Kilit nokta Türkiye'nin Kıbrıs'ın NATO'ya üyeliğinin ilk adımı olarak görülen Barış İçin Ortaklık P F P, Partnership for Peace, yani Barış İçin Ortaklık Programı, bu programa katılmasını kabul etmesini sağlamak. Yani diyor ki Türkiye bizim bu Barış İçin Ortaklık Programı'na katılmamızı kabul etsin. Türkiye böyle bir adım atsın diyor. Tamam. Sonra diyor ki bu aşamadan sonra Kıbrıs Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki daha yakın işbirliği önündeki engelleri kademeli olarak kaldıracak. Kıbrıs'ın bu Barış İçin Ortaklık P F P'ye katılımı konusunda Türkiye'den adımlar ve buna paralel olarak Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerinde olumlu gelişmeler öngören kademeli bir yaklaşım hayal edebiliriz. Siz bize bunu yaparsanız biz de size Avrupa Birliği'nde yardımcı oluruz. Böyle kademeli ilerler bu iş diyor. Hristodulidis bu öneriyi NATO Genel Sekreteri Mark Rutte'ye ve Almanya Şansölyesi Merz'e ilettiğini, şimdiden görüştüğünü de ifade etmiş. Görüyorsunuz değil mi? Yani Güney Kıbrıs Rum yönetimi baya baya böyle Dev aynasında da görerek kendisini, şu NATO için bize bir güzellik yapın, Türkçesi bu. Bize bir güzellik yapın Avrupa Birliği için, biz de bir adım atarız sizin için falan diye böyle bir bakış açısı var. <laughs> Yani hiçbir şey olmadı, o zaman şöyle <laughs> söyleyebiliriz. O zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de tanısınlar. O zaman ikisi beraber NATO. Yani hiç, hiçbir şey olmayacaksa böyle olsun o zaman. Buna var mı? Yok. O kısımda yoklar biliyorsunuz. Bakalım yani buna yani dışişleri ne der, bu yapılanlarla ilgili tavrı, tarzı nedir? Yani çok fazla biliyorsunuz böyle mevzular görüyoruz, böyle açıklamalar görüyoruz ama bunlara Türk tarafından, Türkiye'den daha doğrusu böyle mesajlar gelmediğini, açıklamalar gelmediğini, tepki seslerinin yükselmediğini görüyoruz. Bu sadece muhatap almamak değil gibi sanki, yani bir şey söylemek de gerekiyor ama bir yandan. Yani NATO Genel Sekreterine iletiliyor, Almanya Şansölyesine falan iletiyor bu söylemini. Yarın öbür gün onlar üzerinden mi Türkiye'nin karşısına çıkacak bu öneri mesela? Önemli. Bu, bu bir kalsın aklımızda diye bir iletelim istedik sevgili izleyiciler. Durum bu.